Sen ne ara bu kadar acı çektin Esme Fırtına?
Bebeğim nerede? Kimse yok mu? Ya bebeğim nerede?
Sen bana bakma, ilk değil bu. Gidenin kazandığı hileli bir oyun bu. Sen bana bakma, belki de en doğrusu bu. Ben sonbaharım, döktüm ilk yaprak bu. Ben ne yangınlar gördüm, öylece bırak beni. Sen ateşten korkarsın, kaç kurtar kendini. Ben ne yaralar aldım hiç.